Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda terzilik alanında faaliyetlerini sürdürmekte olan Ahmet Bey bulunmakta. Öncelikle Ahmet Bey, nasılsınız?
Saygılar, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey, bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bizlere ve seyircilerimize biraz kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Bu sektörde daha önce İstanbul'da tekstille uğraşıyordum. Ee, iki bin ondan beri de burada İskender, Hat-, e, Hatay İskenderun'da faaliyet göstermekteyim.
Burada terzicilik işlerini yapıyoruz.
Tabii ki aynı, aynı öyle.
Peki e, özel tasarım abiyeler, e, elbiselerde dikiyor muyuz isteğe göre?
Tabii ki her türlü müşteri isteğine göre, e, faaliyet gösteriyoruz biz de.
Peki genelde müşterilerden hangi tür istekler geliyor özel tasarım elbiselerde?
Ya özet, e, tasarım biliyorsun, bu koronadan dolayı fazla düğünler olmayınca eskisi gibi değil. Şu anda bir de internet üzerinde alışverişi daha çok olduğu için daha çok tercih ediyorlar. Şu anda, e, bedenine göre genellikle alıyorlar. Daraltmadır, e, boyları kısaltmaları. Özellikle şu anda onu tercih ediyorlar. E, evet.
Daha çok terzicilik yapıyorsunuz, yani terzi, pa- paça kısaltma, boy uzatma.
Tabii, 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 tabii.
E,
Tabii ki abiye üzerinde de çalışma, özel tasarımlar da yapıyoruz. İsmi müşteri istediğine göre.
Peki Ahmet Bey, bu değerli bilgilerinizden ve hizmetlerinizden faydalanabilmeleri adına seyircilerimizle ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Burası Gözde Terzi İskender Mustafa Kemal Mahallesi'nde bulunuyor. E, Google'da, e, ve sosyal medyada aradığınız zaman bulursunuz.
Yani Google'a Gözde Terzi diye yazarsak sosyal medya hesaplarımıza ve iletişim bilgilerimize rastlayacağızdır.
Aynen öyle.
Peki değerli seyircilerimiz, bugün sizlere Hatay'dan seslenmekteydik. Yanımızda Ahmet Bey bulunmakta. Kendisine verdiği değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.